İsrail'i ve ona destek verenleri de kahrı perişan eylesin. Bir daha kabul eder misiniz? Ediyoruz. Son kez kabul eder misiniz?
Helal olsun.
Cenab-ı Allah helalliklerinizi kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bütün şehitlerimiz için ve özellikle şehit kardeşimiz Hasan Saklanan ruhları için bütün
Mezarlığına için beraberce yürüyeceğiz. Şehidimizi öne alacağız. Arkasından tekbirlerle, tehlillerle, selavatlarla Harran kapı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber.
Yavaş yavaş çıksın. Öncelikli olarak cenazeye yolluyor.
Ekber ve hamd.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.